Sevgili gençler merhaba. Temmuz ayında neler yapmamız gerekiyor bunlardan bahsedeceğiz. Malumunuz biliyorsunuz bayram tatiline gireceğiz ve de dershanelerde ara veriyorlar tatil olduğu için ve ondan sonra Ağustos'ta başlıyorlar. Bazı dershaneler Temmuz'un 3. haftası, 4. haftası başlıyorlar. Bazıları 15'inde başlıyorlar. Şimdi genel olarak şu sürece kadar geldiğim zaman dershaneye giden öğrencilerden sonra ya biz TYT'yi bayağı bir ilerleyeceğiz diyorlar. Ondan sonra tekrara başlıyor dershaneler. Bizim peki bu süreç içerisinde bakın bir saat bile bizim için artık önemli. Çok ciddi bir şekilde, profesyonel bir şekilde çalışmamız gerekiyor. Neler yapacağız? Kendi kendimize peki neler yapabiliriz? Bunu anlatalım. Dershane tabii ki ödev vermiş olabilir. Bunlar çok önemli. Şu ana kadar geldiğiniz konularda da nerelere kadar geldiyseniz onlardan tekrarlarınızı yapıyorsunuz ve de üzerine aynı konulardan bakın test çözeceksiniz. Şimdi bunlar bittikten sonra ya biz ne yapacağız? Bomboş oturacak mıyız? O zaman tatil mi yapalım? Tatil yapmayalım. 12. sınıfız abi. Yapacağımız en önemli şeyler öncelikle Türkçeden başlayalım. Paragrafta TYT sorularında 40 soruda en az 25 civarında, 25-26 civarında diyelim paragraf sorusu çıkıyor. Şimdi bu ne demek oluyor? Yani %50'den fazla paragraf sorusu çıktığı için ya bizim işin %50'sini bitirebilmek için de o zaman boş zamanınızda yani tatil zamanında paragraf kitabı kaynakları ediniyorsunuz ve paragraf çözüyorsunuz. Benim size tavsiyem şu: minimum 50 soru paragraf günde çözmeniz lazım. 50 ile 100 arası. Eğer yüksekleri hedefleyen bir öğrenciysen o zaman en fazla 100 soru paragraf çözeceksin. Şimdi bak paragraf şöyle bir şeydir. Yani bunu çözersin, 2 hafta çözersin, 3 hafta çözersin. Çok nankör bir konudur aslında. Ondan sonra bırakırsın abi 2 hafta, 3 hafta. Ondan sonra denemelerde paragraf netlerin düşmeye başlar. Hayda diyorsun ya biz paragraf çözüyoruz baba. Deli gibi çözdük, 2 hafta çözmedik. Düşer mi? Vallahi düşüyor. Neden? Çünkü bu habire antrenman yapılarak geliştirilen bir konu. Önce bir tane kaynak alın. Onu bitirin. Sonra farklı bir kaynak alın. Onu bitirin. Sonra farklı bir kaynak alın. Onu bitirin. O şekilde gitsin. Farklı farklı kaynaklar kullanın. Ama sistemli gidin. Birer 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 gidin burada. Bu tecrübeyle olan bir şey olduğu için bu araba kullanmaya benzer. 10 sene araba kullanırsın. 2 sene oturmazsın o koltuğa. Ondan sonra dersin bu nasıl kullanacaktık biz bunu diyebilirsin. Ama iyi haber şu. Devamlı tekrar ettiğin için hemen o geri bildiklerin yani o anlama kapasiten, o analitik düşünmen çok daha hızlı bir şekilde geri gelecektir. Bu yüzden yapman gereken şey günde 50 ila 100 soru arasında her gün paragraf çözmek zorundasın. Şimdi bak benim işim burada motivasyonla ilgili. Motivasyonu yüksek tutarsam enerjin yüksek olur. Enerjin yüksek olursa o zaman netlerin artar. Netlerin artarsa daha mutlu olursun, daha enerjik olursun. Bak hepsi birbiriyle bir döngü halindedir. Bu yüzden yapman gereken o paragraf sorularını haldır haldır çözmek. Eğer aldığın kaynaktan video çözümleri varsa yanlış yaptıklarını o video çözümlerden kesinlikle izle. Bu önemli bir şey. Aa dersin bak bunu bu şekilde düşünmem gerekiyormuş. Aa bunu bu şekilde düşünmem gerekiyormuş diye artık onun tecrübesini kazanmaya başlıyorsun. Göreceksin bir zaman geçtikten sonra zaten paragraf sorularını okumaya başladığın an aa diyeceksin ki bu adam bunu şimdi önce tabii ki paragraf çözerken öncelikle şunu söyleyelim.
Önce soru okunur, ondan sonra paragraf okunur. Şimdi soruyu okudun, aklında kaldı, paragrafı okumaya başladın. Bir zaman sonra diyorsun ki bak bu soru şu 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 bölümlerde çıkacak diye bilinçaltın otomatikman zaten onu sana söylemeye başlayacak. Ama bu tecrübeyle olur. Hemen olmaz. Ondan dolayı her gün paragraf, her gün paragraf sorusu çözmek zorundasın. İkinciye gelelim. İkincisi ise matematik. Haydi bakalım matematik. TYT'de 10 ila 13 soru arası problemlerden çıkıyor. Yani bu işin dörtte biri, dörtte bir buçuğu, hatta 30 soru matematik, 10 soru geometri diye konuşalım. 3'te biri problemler abi. Şimdi problemleri hemen başlamıyorsunuz biliyorsunuz dershanede. İlk önce ilk ünitelerden başladığınız için problemlere sonradan gidiyoruz. Problemlerin şöyle bir küçük bir nüansı var. O kadar çeşit problem var ki sayısı var, kesiri var, yaş, hareket, hız, işçi, havuz, kar zarar, karışım, grafik, Allah ne verdiyse var. Yeni nesil sorular, yani şimdi problemlerde bir konuymuş ne güzel demeyelim. En az 10 çeşit problem var. Bu yüzden problemleri bitirebilirsen işin 3'te birini bitirmiş say kendinde. Şimdi dershanede bunları anlatıyorlar. Evet, yani şimdi o kadar uzun bir konu ki size saatlerce saatlerce problem soruları çözemez hoca. Bu ister istemez bunu yapamaz. Ya sayı problemlerini yazar, bakın der, iki çeşit gösterir, bakın bunlar bunlar olacak. Bunlar bu şekilde çözülür der, tak geçer. Kesir problemleri bak böyle çözeceksin der, tak geçer. Havuz problemleri bak iki tane çözüyorum der, tık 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 çözer. Ondan sonra geçer. Yani 2-3 örnekle o problemlerdeki o üniteyi bitirir. Tane tane bitirir. Yani bitirmek de zorundadır aslında. Ya saat, çünkü problemler dediğimiz şey ya o kadar uzun bir konu ki o zaman 2 ay vermesi lazım. Şimdi bunun bir altyapısını sağlaman lazım ki sen problemlerde. O zaman matematikte yeni denemeye başladığınız zaman ya o problemler sorusundan böyle 10-13 soru arasından 5 tane 6 tane yapsan ilk etapta bak ne oldu, yine motivasyon güzel. Aa dedim ben güzel yapabiliyorum. Bunun yarısını bitirdim. 10 soru yaptın, 10'da 10 yaptın, zaten mükemmelsin. Sıkıntı yok bu konuda. Ondan dolayı problemleri teker teker farklı. Şimdi iki çeşit kaynak vardır problemlerde. Size onu söyleyeyim. Bir tanesi ünite bazlı giden problem kitapları var. Ayrı ona özel problem kitapları var. Bir de karışık problem kitapları var. İlk etapta yapmanız gereken ünite ünite olan kitaplardan almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü önce pekiştirmeniz lazım. Yani çok kolaymış gibi gözüküyor ama sorular farklı farklı geliyor. Farklı farklı geliyor. Önce örnek veriyorum sayı problemlerinin ünitesini bitireceksin. Sonra kesiri bitireceksin. Sonra yaşı bitireceksin. Sonra hızı bitireceksin. Bitirdikten sonra hepsinin testlerini çözeceksin. Tık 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 tık. Ünite ünite bitireceksin ama bak. Hepsini anlayıp sonradan test çözmüyorsun. Ünite bitiyor, çözüyorsun. Ünite bitiyor, çözüyorsun ki pekişmesi lazım. O problemlerde nasıl sorduklarını, soru manalarını nasıl anlayabilirsin? Onu o şekilde alıştırmasını yapabilirsin. Bak şimdi TYT şöyle bir şey söyleyeyim sana. TYT 120 soru ya.
120 sorunun kaçı Türkçe sence? 40'ı mı? Hayır. 120'de 120'si Türkçe artık. Yani önce okuduğunu anlamak zorundasın. Okuduğunu anladığın zaman analitik düşünmeye başlıyorsun. Ya bu soru ne anlatmaya çalışıyor kardeşim bana diyorsun. He bunu bunu anlatmaya çalışıyor diyorsun ve çözümüne başlıyorsun. Bu yüzden yani matematikte iyi olmak için paragraf çözmen lazım. Fizikte, kimyada, biyolojide iyi olmak için paragraf çözmen lazım. Türkçe, coğrafyada iyi olmak için, tarihte, dil, dinde iyi olabilmek için paragraf çözmen lazım. Yani soruyu anlamak zorundasın. Bu yüzden en önemlisi bak Türkçeden başladım. Problemler devam ediyoruz. Günde paragraf çözdük, problem çözdük. Ne kaldı geriye? Geometri kaldı. Geometride ise üçgenlerde açılar hepsinin bitmesi lazım. Şimdi genel olarak TYT'de hani böyle üçgende açılar veya açı sorularını biraz daha böyle basite indirgendiği için çok fazla sormuyorlar. Ama açılar ve üçgenin en önemli noktası şu. Onu iyi bilirsen çokgenler, beşgenler, çünkü hepsi içine bağlı bunların. Analitik, çember, bunların hepsinde önemli olan nokta açılardır. Bu yüzden onu bileceksin ki çemberi, özür diliyorum, üçgen ve açılardır. Üçgen ve açıları bileceksin ki işte çemberi yap, analitiği yap, beşgeni yap, çokgeni yap. Çünkü hepsi iç içe olan şeyler var. Hepsinin birbirine bağlıyorlar sorularda artık biliyorsunuz. Konuları birbirine iç içe geçiyorlar. Bu yüzden yapman gereken şey geometride üçgen ve açıları bitireceksin abi. Bu çok önemli. İkincisi trigonometri. Trigonometrinin de işin iki bölümden oluşur trigonometri. İlk bölümü bildiğinizi sanarlar. Yani dizi izlediğini düşün. Dizi izlediğini, birinci sezonu izlediğini varsayarlar. Öğretmenlerin ondan sonra ikinci bölümünü, trigonometrinin ikinci bölümünü sana anlatmaya başlarlar. Bu yüzden trigonometrinin altyapısını hazırlamalısın ki şimdiden hoca sana ikinci bölümü anlatmaya başladığı zaman yapman gereken, aa evet bu böyleydi, tamam tık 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 ilerlesin. Sıfırdan trigonometriye başlamak zorunda kalma. O yüzden trigonometriyi de bu yaz tatilinde bitir abi. Fizikte şimdi gelelim bir de fizik, biyoloji, kimyaya. Fizik bilimine girişi hemen tık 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 anlatır öğretmenler. Fizik bilimine girişi sen kendin hızlı bir şekilde çalışacaksın. Onu bak, fizik bilimine giriş artık herkes böyle bir ikinci plana atar gibi ama bak son sınavda ne oldu? Fizik bilimine girişten sorular çıktı. Bunu unutma. Fizik bilimine giriş çok önemli. Onu yap, kafandan çıksın. Sonra hemen madde ve özelliklerine geçiyorsun. Hemen ilk ünitelerden madde ve özelliklerini yapıyorsun fizikte. Kimyada da kimya bilimini yapıyorsun ve atomun yapısına geçiyorsun. Bak bunlar da çok önemli konular. Bunları da eğer sayısalcıysan bunları da tıkır tıkır yap abi. Biyolojiye geldik. Biyolojide ne yapacaksın? Canlıların özellikleri. Canlıların özelliklerini de böyle tıkır tıkır adım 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 her gün bunların hepsine çalışıyorsun. Geldiğin yere kadar testlerini çözüyorsun. Kaynaklarından testlerini çözüyorsun. Kaynaklarından testlerini çözüyorsun. Bak altyapın hazır olsun abicim. Tarih ve coğrafyadan da ilk üniteleri çözüyorsun. Bak gününde doldurmuş oluyorsun. İşte tarih ve zaman, insanlığın ilk dönemi, ilk Türk devletleri gibi ilk üniteleri bitiriyorsun. Ondan sonra da dershaneye tatilden sonra, bayramdan sonra bomba gibi gidiyorsun. Bak gününü nasıl doldurduk bir anda.
Biraz daha detaya girdik. Şimdi Ahmet abi kaç soru çözeceğiz bunlardan? Olabildiğince maksimumunu çözmeye çalış. İlk etapta zaten performansın çok yüksek olmayacaktır. Ondan sonra yavaş yavaş başlayacaktır performansın artmaya. Şöyle söyleyeyim sana. Matematik, Türkçe ortak kesişen kümeler diye düşün. Yani ikisinden her gün yapıyorsun. Bir gün sayısalcıysan bir gün fizik ekliyorsun. Bir gün biyoloji ekliyorsun, bir gün kimya ekliyorsun. Fizik, biyoloji, kimyayı değiştirerek, yani pazartesi, salı, çarşamba değiştirerek böyle gidiyorsun. Eşit ağırlıkçıysan ise matematik, Türkçe yine aynı, sıkıntı yok. Bir gün tarih ekliyorsun, bir gün coğrafya ekliyorsun. Zamanın mı kaldı? Çak felsefeyi, zamanın mı kaldı? Çak dini, gitsin gitsin. Bu şekilde çalışacaksın Temmuz ayında kendi başına. Bir dahaki videoda görüşeceğiz. Hoşça kal.